Araç sahibi olmanın hayali bile size pahalıya mal olabilir. Sadece araç bedeli değil, faiz giderleri, motorlu taşıtlar vergisi, sigorta, periyodik bakım, hasar maliyetleri, lastik, yol yardım, ikinci el değer kaybı. Bunun yanında birikimlerinizi tüketirken sürekli kaybettiğiniz zamanda cabası. Şimdi sizi tüm bu yüklerden kurtaracak yepyeni bir önerimiz var.
Filo kiralamayı ve bireysel uzun dönem kiralamayı aslında şöyle özetleyebilirim. Kullanıcılara, bireylere ya da şirketlere istedikleri marka, model 0 kilometre aracı pek çok operasyonel ve mali yükten arınmış bir şekilde kullanma hizmeti kullanıcılara ve şirketlere sunuyoruz. Bu kullanma dönemi boyunca kullanıcılar hiçbir şeyle uğraşmak zorunda değiller. Şirketler de aynı şekilde. Kaskosu, sigortası, servisi, bakımı, lastik maliyeti, bunları hiç düşünmek zorunda değiller. Sadece aracı alıp aylık kiralama bedellerini ödeyip hayatlarına devam edebiliyorlar. Eskiden biraz daha yatırım mantığı vardı. Araç sahipliğini insanlar ya da kurumlar bir yatırım aracı olarak görüyordu. Ama artık o düzen değişmeye başladı. İnsanlar artık aracı değil, bir hizmet bütününü, bir servis paketini satın alıyorlar. Hayatları daha kolay hale geliyor, bazı şeyleri daha kolay yönetebilmeye başlıyorlar. Bu algı Avrupa'da ve Amerika'da özellikle olgunluğa ulaştı gibi ve tamamıyla değişiyor resim. Türkiye'de de özellikle kurumsal tarafta bu bilinç özellikle büyük şehirlerde sağlıklı bir şekilde oturdu. Kurumlar artık neden kiralama yapmaları gerektiğine dair farkındalıkları çok yüksek ve bilinçli bir şekilde bu tercihlerini ortaya koyabiliyorlar. Anadolu'da da bu hızla yükselmeye başladı. Bireysel tarafta da biz bu farkındalığı birazcık yukarı çıkarmaya çalışıyoruz. Bu bilinci açmaya çalışıyoruz açıkçası. İnsanlara sadece maliyet avantajı değil, maliyetin dışında onların hayatlarını kolaylaştıracak ürün ve hizmet paketlerini de anlatmaya başladık. Bu noktada farklılaşmaya çalışıyoruz bireyselde. Öncelikle standart bir takım paketlerimiz var zaten. Özellikle bireyler araç kiraladıkları zaman işte aracın servisi, bakımı, lastiği, sigortası, motorlu taşıtlar vergisi gibi detayları düşünmek zorunda değiller. Bunun dışında da insanların hayatlarını kolaylaştıracak vale paketi, otopark hizmeti, güvenli sürüş hizmeti gibi pek çok paketle ürünlerimizi zenginleştirdik ve zenginleştirmeye de devam ediyoruz. Bunu yaparken de şöyle bir yaklaşım ortaya koyuyoruz. Herkesin ihtiyaçları başka başka, herkesin beklentileri farklı. Gidip müşterilerimizle konuştuğumuzda ne bekliyorlar, ne istiyorlar ona göre farklı hizmet paketleri ortaya çıkarabiliyoruz. Çoktan seçmeli gibi düşünebilirsiniz. Kullanıcı ben bunu kullanmak istiyorum. Vaktim yok, aracımı servise götüremem, vale paketim olsun. Ya da işte ben arabayı yeni kullanmaya başladım, güvenli sürüş eğitimi alırsam da harika olur.
Ya da işte eşine, çocuğuna araba kiralayan müşterilerimiz oluyor. Onların bazı endişeleri oluyor. O noktada işte bu güvenli sürüş eğitimleri bir paket olarak daha ön plana çıkabiliyor. Bunlar özellikle bugünlerde ön plana çıkanlar. Beklediğimizin üzerinde gidiyor açıkçası. Planladıklarımızın da üzerinde gidiyor. Bizim burada hedef olarak gördüğümüz kitleyi çok net söylemem gerekirse biz bireyleri hedef olarak görüyoruz. Bir de birey gibi davranan şahıs şirketlerini hedef görüyoruz. Hedef kitle olarak görüyoruz. Bireylere gittiğimizde elimizde satın alma kiralama tabloları var. Neden satın almayıp kiralama yapmaları gerektiğini hem matematik olarak ortaya koyuyoruz hem de ürün ve hizmet paketleriyle çeşitlendirerek onların hayatlarına nasıl kolaylık sağlayacağımızı onlara çok iyi anlatıyoruz aslında. Birey gibi davranan şahıs şirketlerine döndüğümüzde orada biraz daha odalar, meslek birlikleri ön plana çıkıyor. Mesela yakın zamanda bundan 3 ay kadar önce Türk Tabipler Birliği ile özel bir anlaşma yaptık. Bu anlaşma kapsamında 90 bin tane Türk Tabipler Birliği'ne üye olan doktora ulaşabiliyoruz. Onların dertlerini dinledik, sıkıntılarını dinledik, yaşam tarzlarını birazcık analiz ettik. Gördük ki aslında doktorların fazla vakitleri yok, arabalarıyla uğraşmaya, servise götürmeye, lastiğe götürmeye, hatta kendi ellerinde bulunan ikinci el araçlarını satmak için bile vakit ayırmak onlar adına büyük bir lüks. Biz de onlara özel bir hizmet paketi oluşturduk. İkinci el araçları için bir danışmanlık paketi oluşturduk. İkinci el araçları için getirip benim aracımın piyasa değeri nedir, kaç paraya satmalıyım ya da kaç paraya satabilirim konusunda onlara yönlendirebiliyoruz, yardımcı oluyoruz. Güvenli sürüş eğitimleri ekledik doktorlarımız için. Yine onların özel hayatta onlara biraz daha vakit yaratabilmek için onlara vale paketini gene bir ürün ve hizmet yelpazesine eklediğimiz bir başlık oldu. Bunun dışında bazı şeyler zaten standart. 7/24 yol yardım hizmeti, bunun içerisinde çekicisi var, yolda kaldığında yedek aracının verilmesi ve yola devam etmesi var. Ya da hasar meydana geldiğinde günlük hayatını kesintiye uğratmadan muadil aracını, yedek aracını alarak hayatına devam edebiliyor olması var. Bunlar aslında totalde bakıldığında müthiş konfor alanları yaratıyor insanlar için. Bu da henüz üzerinde çalıştığımız bir ürün, olmasını arzu ettiğimiz ürünlerden en başta gelenlerinden bir tanesi. Çok yakın zamanda bu da hayata geçecek. İyi araç kullananla kötü araç kullananı bir şekilde farklılaştırmak ve ona göre de fiyatlamayı ortaya çıkarmak gerekiyor.
Ödüllendirme sistemi olacak.
Dürüst olmak gerekirse arka taraftaki fiyat mekaniği de aslında birazcık buna dayanıyor. Kullanıcı aracı nasıl kullanmış, kaç kilometrede kullanmış, ikinci el değerine ne kadar etki etmiş kullanıcının kullanımı. Sizin bunlar için öngördüğünüz ortalama değerler var ve kullanıcılar bunu şu anda paylaşıyorlar. Ama ileride çok yakın bir gelecekte biz bunu ayaklandırdığımızda iyi araba kullanan bir kullanıcı bunun ödülünü kiralama döneminin sonunda yeni kiralamaya başlarken alabiliyor olacak.
Ürün yelpazemize baktığınızda biz en giriş seviyesi arabadan en üst segment arabaya kadar portföyümüzde bütün arabalar bulunuyor. Bunlar da doğal olarak farklı farklı hedef kitlelere hitap eden araçlar. O yüzden de biz iletişim kanallarımızı olabildiğince geniş tutmaya çalıştık. Sadece webten değil, call center üzerinden de insanlara ulaşıyoruz dedik. Fiziki satış ofislerimiz var dedik ve yüz yüze iletişimi çok önemsiyoruz dedik. Bunun dışında aktif bir takım çalışmalarımız var. Sadece İstanbul'da değil, Anadolu'nun dört bir tarafında bu meslek birlikleri, odalar, kuruluşlar ki bunlar da çoğu şahıs şirketi aslında.
Doğru.
Bunlara erişip bunlara aslında bireysel kiralamanın ne demek olduğunu ya da kurumsal kiralamanın ne demek olduğunu en ince ayrıntısına kadar anlatıyoruz. Nasıl bir fayda ortaya çıkaracaklar, neyi gider olarak gösterebilirler, nereden kendilerine bir fayda yaratabilirler. Kullanıcılar zaten bunu gördüğünde genelde ikna oluyorlar. Ya çok mantıklı diyorlar. Direkt arabasının modelini söylüyor. Ben bu arabayı düşünüyorum diyor. Hemen oturuyorsunuz, bir satın alma kiralama tablosu yapıyorsunuz. Sizin 2 senelik lastik maliyetiniz bu kadar, kasko gideriniz bu kadar. İşte motorlu taşıtlar için bunu ödeyeceksiniz. Bir banka kredisi alacaksanız aşağı yukarı bu kadar faiz ödersiniz gibi bütün giderleri alt alta koyduğunuzda aslında resim çok net.
Doğru.
Yani kaba örnekle de anlatabilirim. Yani orta seviye dizel, otomatik bir sedan araba düşünün. Aşağı yukarı 60 bin civarında bir maliyeti var bu arabanın. Bu arabayı 2 sene sonra 2 sene kiralayacağım deseniz, satın aldığınızda ödemeniz gerekenler, bir banka kredisi aldıysanız banka kredisinin faizi, lastiği, sigortası, periyodik bakımı, bütün bunları alt alta koyduğunuzda aşağı yukarı 20 bin lira daha para ödemeniz gerekiyor. 2 sene boyunca bunlara. 60 binlik araba oldu size 80 bin lira. Bunu ikinci elde satsanız ne kadara satarsınız? 60'lık araba ikinci elde 45 bin lira civarına gider diye düşünüyorum. Dolayısıyla aradaki fark 35 bin liralara falan geliyor. Siz aslında bu arabayı ayda 1000 liradan 24 ayda kiralayabilirdiniz ve 24 bin liraya bu defteri kapatabilirdiniz. Bir tarafta 24 bin lira var, öbür tarafta 36 bin lira var. Bir de o araba sizden satın aldığınızda o arabayı bir de ikinci elde satmak için uğraşmak zorundasınız. Dolayısıyla aslında resim bu kadar net olunca kullanıcı tercihleri de çok hızlı şekillenebiliyor. Ya aslında araç kiralama sektörü Türkiye için hala bakir. Tam anlamıyla penetrasyonun yüksek seviyelere, %100'lere ulaştığını söylemek büyük iyimserlik olur. <laughs> Hala gidilecek çok yol var. Dolayısıyla yapılacak da çok şey var. Ama 3-4 sene sonra şirketleri insanlar karşılaştırırken artık değeri karşılaştırmaya başlayacaklar. Hani komik bir örnek vermek gerekirse 10 sene evvel cep telefonu pazarı penetrasyonu çok azdı. İnsanlar ne marka olursa olsun telefon bulup alabiliyorlardı. Ama şimdi artık çok bilinçli bir tercih var. İnsanlar 3500 liraları, 4000 liraları aynı işi yapabilen başka telefonlar çok daha ucuz olduğu halde gidip çeşitli markalara yatırabiliyor.
Evet.
Neden? Oradaki değer çok bariz, çok net. Bizim dünyamız için de aynı şey geçerli. Çünkü bizim ürün olarak gördüğümüz şey biraz önce söylediğim gibi araba değil. Arabanın etrafındaki bütün servisler ve hizmetlerle beraber bir hizmet paketi, servis ve ürün paketi.
Korkmuyorlar. Aslında onların iş modellerine çok uygun bir yapımız var bizim. Genelde otomobil firmalarının en büyük çekincesi araçlarının kısa dönem kiralamalardan hemen ikinci ele düşüp arabanın düşük kilometrelerde satışa çıkması. Bu sizin ikinci el değerinizi kötü anlamda etkiler, hatta satışınızı da vurur. Ama bizim gibi 24 ay 36 aylık kiralama yapan şirketler için üreticiler adına bence biz büyük bir nimetiz. Çünkü tam olması gerektiği gibi araçlar 2 sene 3 sene aktif olarak sahada kullanılıp pazarda gözüküp sizin vaat ettiğiniz sürenin sonunda ikinci ele düştüğü için üreticiler adına aslında hiçbir risk yok. Aslında büyük bir fırsat. Kesinlikle, kesinlikle. Yani şunu da bir örnek olarak vereyim. Türkiye'nin tamamına yayılmış 1200 tane servis noktasından bahsediyoruz. DRD olarak tüketicilere ve kurumlara sunduğumuz fırsatlardan, çözümlerden biri bu. Hiç endişeniz olmasın diyoruz. Biz Türkiye'de 1200 tane servis noktamız var. Siz Van'da da olsanız, Erzurum'da da olsanız, Edirne'de, Muğla'da da olsanız biz her türlü size bu hizmeti sağlayabiliriz. Her zaman yanınızdayız. Hatta onların hayatlarını daha kolay hale getirebilmek için gene sektörde ilk olan şeylerden birini yaptık. Bir DR Drive uygulaması çıkardık kullanıcılara. Kullanıcı yolda kaldığında, kaza yaptığında, çekiciye ihtiyacı olduğunda, lastik talebi yapmak istediğinde, servis bakım talebi yapmak istediğinde telefonu üzerinden birkaç dokunuşla bunu yapabiliyor. Yani nüfusa baktığınızda zaten nüfus dağılımıyla paralel bir yapı var. İstanbul başı çekiyor, Ankara, İzmir, Bursa, Adana gibi şehirler peşinden geliyor.
Gerçi biraz büyük şehirlerin dışında.
Yani Adana mesela fena değil, İzmir, Ankara fena değil. İstanbul tabii ki lider ama mesela Bursa benim için beklediğimin çok ötesinde çıktı. Orası da bir sanayi şehri ama büyük bir potansiyeli olduğunu hani burada bir kere daha görmüş oldum.
Çok ilginç aslında Bursa'nın.
Bursa benim için biraz şaşırtıcı oldu.